Buyur.
Ben DERVIS ZÜLKÜFLÜ. Tabii ki böyle şeyler güzel bir şeydir.
Türkiye bozma.
DERVIS ZÜLKÜFLÜ.
DERVIS ZÜLKÜFLÜ.
DERVIS ZÜLKÜFLÜ.
Ha.
Ben DERVIS ZÜLKÜFLÜ. Böyle bir sosyal dayanışma, böyle komünel yaşam gerçekten güzeldir. İnsanlarımızın böyle bir arada toplanması, komünel yaşamda, sosyal yaşamda tabii ki bir toplum kendi siyasi duruşuyla vardır. Siyasi duruşların içinde tabii ki komünel yaşam da vardır. Dayanışma da vardır. Böyle bu şeyler çok güzeldir. Ben de şöyle kısa bir şey söyleyeyim. Biz Frankfurt bölgesinde Yekcan adı altında, Yekcan demek yani çiftlik, ambar, Nergele Derneği, Gençlik Derneği'ni kurmaya çalışıyoruz orada.
Ya.
Burada ben onlara da mesajım olacaktır. Gençlere, gençlerimizi davet ediyoruz böyle bu tür etkinliklere, yöremize gelmesini, köylerin gelinmesini, gençlerimizin ya dayanışma içerisinde olmasını, yani ülke bazındaki gençler ve Avrupa'daki gençlerin, tabii ki ülkedeki gençlerin oraya gitmesi biraz zor olabilir ama Avrupa'daki gençlerimizin ülkeye gelmesi, köylerimizden gelmesi, bu tür etkinliklerin hafta sonları Nergele'de, Ambar'da, çiftlikte, her köyde yapmamız daha iyi olur. Bu tür etkinlikler güzel olur, dayanışmalar güzel olur. Avrupa bazında ve ülke bazında. Yani kendi kültürünü kaybetmeme, kendi dilini kaybetmeme, kendi varlığını kaybetmeme, kendi siyasi duruşunu kaybetmeme, bölgemizin Kürt bölgesi olduğunu, bölgemizin Alevi bölgesi olduğunu unutmamaları, halkımızın eziyetini görmelerini dilerim oradaki Avrupa'daki gençlerimizin. Yani ülkede, köylerimizde dayanışma içerisinde olmalarını dilerim. İşte böyle bugün bir pazar günüdür. Kahvaltı etkinliği vardır. Bizim kahvaltıyı herkes tanıttı tabii, gördüler. Ama fiyat bazını söylemediler. Avrupa'daki gençler bazen diyor ki yahu diyor acayip ülkede kaça mal olur biz gidersek.
Evet.
Bakın arkadaşlar, böyle bir kahvaltı bize 15 kağıda mal oluyor. 15 TL. Yani 3 euro bile yapmıyor.
3 euro bile yapmıyor. Evet.
Yani bunu kendi köylerimizde gerçekten hayat ucuzdur.
Yiyin ne kadar yerseniz.
Hayat yani gerçekten kolaydır. Şartlar kolaydır. Yani öyle bağlı bir şeyimiz yoktur. Bunları
Yani burada para da harcanmıyor.
yani burada tabii para da harcanmıyor. Yani köyüne gelmek, köyünde dayanışma içerisinde olmak, dede yurdunu görmek, dede mezarını görmek, nene mezarını görmek hoş bir şeydir.
Köyde.
Geçmişindeki karanlığı görmeyen bir gençlik. Bunu bak, bu benim sloganımdır. Her zaman ben gençlerime söylüyorum. Geçmişindeki karanlığın görmeyen bir gençlik önündeki aydınlığa varamaz.
Bunu bilmeli lazım. Geçmişini görmesi lazım. Köyünü ziyaret etmesi lazım. Ambar olsun, Nergele olsun, çiftlik olsun yöremizde kendi köylerini ziyaret edip dedelerinin, babalarının yurdunu ziyaret edip, mezarlarını ziyaret edip kendi geçmişini tanımak, kendi geçmişinde neler yaşanmış, neler geçmiş, ne tür bir yaşam varmış, bunları da değerlendirerek kendinden bir motive etmeye davet ediyorum. Saygılar, Yekcan adına saygılar, teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.